Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şu an ev kıyafetimdeyim normalde. Normalde buradan aşağı inip oradan gelme, buradan gitmeliydim ama senaryoyu maalesef birisi değiştirdi diyelim. Yapacak bir senaryosu yani. Onun yapabilecek bir şey yokmuş da, senaryo yazacak vakti yokmuş da, senaryo yazacak vakti yokmuş da, hepsi onun yüzünden. Neyse, bugün hazırlanıp birlikte şeyler yapacağız. Ben saat saat şu an kaç? Evet arkadaşlar, saate bakamıyorum. Burada saat yok çünkü. Saat şu an hmm, saat şu an tam dokuz arkadaşlar. Sabahları kahve içmeyi sevdiğim için bu robotu buraya yaptırdım. Mükemmel iş görür. Mükemmel bir yemek ustasıyım. Evet arkadaşlar. Şimdi kahvemizi güzelce alalım. Onun yanında da güzel bir kurabiye yiyip arkadaşlar kilo almamaya çalışıyorum. Normalde burger falan yiyebilirdik ama tabii ki de şu kilo meselesi. Artık kilo al almak istemediğimi fark ettim. Bu yüzden de kilo almamak için elimden geleni yapıyorum. Neyse, bugün sizlerle birlikte hem gezeceğiz hem eğleneceğiz hem de daha da çok şey yapacağız. Bizi izlemeye devam edin. Sabahları genelde avokadolu şey yerim. Çünkü sabahları tam dokuzda uyanırım ve ama uykum çok baskın olduğu için bebek koltuğunda yanlışlıkla oturabilirim.
Genellikle yüzümü yıkamaya giderim ama bir saat önce kahvaltımı etmek isterim. Ve sonra bir anda uyanırım. İşte bu şekilde, her şey bu şekilde olur. Ve ben de leziz avokadolu kahvaltımı hazırlarım. Bekleyin şimdi. Bir baget ekmek. Evet arkadaşlar, normal ekmek yememek çok önemlidir. Açıkçası bazı şeyleri yiyemiyorum diyelim ama bunun için hiçbir sorunumuz yok. Şimdi ben kahvaltıyı hazırlamaya koyulacağım. Meyve suyu şurada kalsın. Tamam. Ben kendi kahvaltımı hazırlarken siz de kendi işinize bakın. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı bitirdik. Kahvaltımızı bitirdiğimize göre şimdi kahvaltımızı yeme zamanı. Bu çavdar ekmek ve bir de şurada şöyle güzel bir omletimiz var. Ah, şuraya oldu. Ve burada güzel bir içeceğimiz var. Bunu da içelim. Şimdi bunları saat bu saatlerde genellikle gidip üniformalarımı, yani yani şey üniformalarımı giyerim. Şu an biraz enerjik olmalıyız. Bu yüzden asansörü kullanmıyoruz. Asansör çok yer kaplar. Ben çıkıyorum. A, pardon, ben çıkıyorum. Güne enerjik başlamak çok iyidir. Evet arkadaşlar, şu an güne enerjik başladık. Ve şimdi de bir saat oturup yazılımı yazmalıyım. Ben işte çalış arkadaşlar ben çok önemli bir işte çalışıyorum. Bu yüzden gerçekten gecelere kadar bu tablet, bu bilgisayarın önünde bunları çalıştığımı size gerçeğini söyleyebilirim. Ve aşırı yoğun bir çalışma olmalı.
Yazılıyı bitirdim arkadaşlar. Şimdi şunu şuraya geri koymalıyız. Aç. Tamam. Her zaman kızlarımın odasını kontrol ediyorum ve maske yaparım. Bu maskeler çok iyi. Ve sonra da gidiyorum. Ve birkaç saat rahatıma bakıyorum. Ah, uyandım. Yüzümdeki maskeyi çıkarıp yarın kızımın odasına geri götürme zamanı. Bu Elif'in, bu Meryem değil, bu Jenny'nin. Yen, burası Jenny'nin değil. Burası Jen, Yena'nın, Jenna'nın odası. Day, Daisy şurada yatıyor. Burada derslerini çalışıyor. Poppy de burada yatıyor. Nicola, Nicholas ise altta yatıyor arkadaşlar. O gelmedi daha. Bugün sportif başlamak için güne hazırlanacağız. Gerçekten dağınık ama. Sportif olmak için birkaç tane şey giydim. Bu mesela. Eve gelince geri giyineceğiz. Şimdi spor okuluna gidiyorum ben. Ve şimdi göz, en güzel gözlüğümü takıp sportif eşyalarımı alıp çıkacağım. Arkadaşlar tabii ki de bir çanta götürmeyi ihmal etmiyoruz. Genelde çantalar başka yerlerde bulunur ama neyse ben bir çantayı böyle bu çantamı aldım arkadaşlar. İçini şimdi dolduracağım. Yağlı güneş kremi, biraz krem.
Neyse arkadaşlar, şimdi spora gidiyorum. Az önce merdivenle çıktım ama şimdi aşağı bununla ineceğim. Evet, geldik arkadaşlar. Evin bur buraya aşağı indik şimdi. İçinde sadece su ve diğerleri olmalı. Aşağı iniyoruz. Her zaman kamerayı hemen açık tutuyoruz. Geldim işte arkadaşlar. Şimdi biraz spor yapalım. Bunları kaldıralım. Hepsi çok kolaydı. Hepsini aynı anda yapabilirim. Şimdi bu. Tutunalım. Evet arkadaşlar, bitti. Ben şimdi gitmem lazım eve. Bir poğaça yeriz, ondan sonra eve gideriz. Evet arkadaşlar. Şimdi biraz kahveyle burger yemeye geldim. Burger değil arkadaşlar. Sandviç. Keyfi.
Bu slime mı?
Evet arkadaşlar. Burada işimiz bitti.
Oo.
Evet arkadaşlar, şimdi son olarak son olarak eve geldik. Şimdi çantamın üzerimi falan çıkaracağım. Şimdi bakın, gece oldu çünkü. Çocuklar okuldan gelip direkt yatmış olmalı. Onları kontrol edeceğim.
Herkes uyumuş. Üzerimi ben de giyip yatayım o zaman. Çantayı da bıraktım. Yatabilirim. Eşyalarımı da bırakalım. İyi geceler arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşürüz.